BFZ Türk ekranlarından herkese mutlu günler değerli izleyenler. Ben Recep Sait Kahraman. Tarihler 9 Mayıs 2024 günlerden Perşembe. 15 bülteni ile karşınızdayız. İsrail ordusu geçtiğimiz pazartesiden bu yana Refah'ta 100'e yakın noktaya hava saldırısı düzenlediğini belirterek operasyona dair görüntüleri yayınladı.
İsrail'in geçtiğimiz pazartesi günü Gazze şeridindeki Refah kentine yönelik saldırıları devam ederken İsrail ordusu operasyona dair görüntüleri yayınladı. İsrail ordusu tarafından yapılan açıklamada pazartesi gününden bu yana Refah'ta 100'e yakın noktaya hava saldırısı düzenlendiği aktarılarak bölgedeki binalara baskınlar yapıldığı belirtildi.
מאיפה ראית את הירי? מהמפנה הדרומי, החלון המערבי.
Açıklamada çıkan çatışmalarda 30'a yakın Hamas üyesinin etkisiz hale getirildiği ifade edildi.
נראה אלפא. נראה אלפא.
Öte yandan İsrail ordusu dün insani yardımların geçtiği Refah sınır kapısının Filistin tarafını ele geçirmişti.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, 10 ilde bölücü terör örgütüne yönelik düzenlenen Bozdoğan 36 operasyonlarında 72 şüphelinin yakalandığını açıkladı.
Bakan Yerlikaya, X hesabından yaptığı paylaşımda 10 ilde bölücü terör örgütüne yönelik düzenlenen Bozdoğan 36 operasyonlarında 72 şüpheli yakalandı. Teröristlerin hiçbirine göz açtırmayacağız. Güvenlik güçlerimizin üstün gayretleriyle milletimizin huzuru, birlik ve beraberliği için son terörist etkisiz hale getirilinceye kadar mücadelemize kararlılıkla devam edeceğiz. Emniyet Genel Müdürlüğü Terörle Mücadele Daire Başkanlığı ve İstihbarat Başkanlığı koordinesinde İl Emniyet Müdürlükleri, Terörle Mücadele Şube Müdürlüklerince Mardin, Antalya, Elazığ, Adıyaman, Diyarbakır, Eskişehir, İstanbul, Balıkesir, Hakkari ve Şanlıurfa'da düzenlenen operasyonlarda şüphelilerin bölücü terör örgütü içerisinde faaliyet yürüttükleri, Nevruz etkinliklerinde ve düzenlenen tanıtım toplantılarında terör örgütü propagandası yaptıkları, örgüt mensuplarının mezarları başında anma ve taziye etkinliklerine katılarak örgüt lehine slogan attıkları ve haklarında kesinleşmiş hapis cezası ve aranma kaydı bulunduğu tespit edildi. Operasyonlar sonucu bir adet ruhsatsız tabanca, bir adet kuru sıkıdan çevirme tabanca, bir adet av tüfeği ve çok sayıda dijital materyal ve örgütsel dokümanı el konuldu. Operasyonları gerçekleştiren kahraman polislerimizi tebrik ediyorum. Allah ayaklarına taş değdirmesin. Milletimizin duası sizinle, dedi.
Öte yandan Isparta merkezli 7 ilde dolandırıcılara yönelik eş zamanlı düzenlenen operasyonlarda 20 kişi gözaltına alındı. 21 ilde 41 dolandırıcılık olayında şüphelilerin toplam 11 milyon 69 bin 33 lira haksız kazanç sağladığı tespit edildi. Isparta Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından Asayiş Daire Başkanlığı koordinesinde vatandaşları telefonla arayarak kendisini kamu görevlisi olarak tanıtıp dolandırıcılık yapan şüphelilerin yakalanması için çalışma başlatıldı. Isparta Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Asayiş Şube Müdürlüğü ekipleri Isparta merkezli olarak Adana, Bursa, İstanbul, İzmir, Samsun ve Şanlıurfa'da eş zamanlı operasyon gerçekleştirdi. Şanlıurfa'da bir iş yerine yapılan operasyonda 3 milyon 874 bin lira ele geçirildi. İş yerinde bulunan 3 şüpheli yakalanırken şüphelilerden İY ve RU çıkarıldıkları mahkemece tutuklandı. KB isimli şüpheli ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.
Sıradaki haberimiz Şanlıurfa'dan. Şanlıurfa'da inşaat çukuruna devrilen araç toprak taşımak için kullanılan kamyonun kasasına girdi. Kazada sürücü yaralandı.
Edinilen bilgiye göre kaza gece saatlerinde Şanlıurfa'nın Karaköprü ilçesindeki Balıkayağı Bulvarı'nda yaşandı. Yusuf Ç. idaresindeki 34 FIJ 621 plakalı otomobil yapımı devam eden köprülü kavşak çukuruna düştü. Yaklaşık 5 metre yükseklikten düşen araç toprak taşımak için kullanılan kamyonun kasasına girdi. Kaza nedeniyle bölgeye itfaiye ve sağlık ekipleri sevk edildi. Olay yerine giden itfaiye ekipleri araçtaki sürücüyü çıkartarak sağlık ekiplerine teslim etti. İlk müdahaleleri olay yerinde yapılan yaralı ambulansla hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Bitlis'in yükseklerinde halen kışın etkileri hissedilirken özellikle bahar aylarında bile kar manzaralarıyla ziyaretçilerini büyülüyor.
Bitlis'in yüksek rakımlı dağlarında saklı kalan kar tünelleri adeta buzdan mağaraları andırıyor. Bitlis'in yükseklerinde halen kışın etkileri hissedilirken özellikle bahar aylarında bile kar manzaralarıyla ziyaretçilerini büyülüyor. Yılın büyük bölümünü kar altında geçiren kentlerin başında gelen Bitlis'te Mayıs ayında bile kar manzaraları görmek mümkün. Aldığı yoğun kar miktarı nedeniyle bölgede karın başkenti olarak tabir edilen Bitlis bu yıl bahara hasret kaldı. Kentin yüksek rakımlı dağların arasında saklı kalan kar tünelleri ise adeta buz mağaralarını andırıyor. Özellikle Bitlis-Mutki arasındaki yüksek rakımlı dağlar doğal güzellikleriyle görenleri kendine hayran bırakıyor.
Dağlar arasındaki kar tüneli doğal şelalenin üzerine bir köprü gibi örterek altından berrak suların akmasına izin veriyor. Bu manzara adeta bir doğa harikası olarak ziyaretçilerini büyülüyor. Kar ve suyun bu muhteşem buluşması bölgenin benzersiz bir doğa mirası olduğunu bir kez daha gösteriyor.
Şu anda Bitlis'in yüksek dağlarından birisindeyiz. Gördüğünüz gibi dağların arasında şelale gibi sular akıyor. Olduğumuz yerde bir kar yığını ama altında bir buz mağarası sanki andırıyormuş gibi bir sığınak var. Alttan da şelale geçiyor.
Bitlis'in yüksek rakımlı dağlarında bulunan bu kar tünelleri adeta doğanın bir sanat eserini andırıyor. Yüksek rakımlı dağlar arasındaki doğal güzellikleri keşfeden vatandaşlarsa doğal güzelliğin tadını çıkarıyor. Ayrıca Bitlis'in Tatvan-Hizan Karayolu üzerinde bulunan ve yeşillikler arasında uzayıp giden Güzeldere menderesleri de görsel şölen sunuyor. Bahar ayının gelmesiyle birlikte yeşilliklerin canlanmasıyla birlikte kıvrak şekilde uzayan menderesler drone görüntülendi. Yılın büyük bölümünde karla kaplı olan Güzeldere menderesleri havaların da yavaş yavaş ısınmasıyla güzellikleriyle dikkati çekiyor.
Türkiye'nin gözde yatırımlarından olan altın gün geçtikçe değerine değer katıyor. Peki bu kadar değerli bir yatırım aracının üretim aşaması nasıl gerçekleşiyor? Altın hem tüketim hem yatırım amacıyla talep edilen değerli bir maden.
Urfa'nın kendine özgü takıları var. Bunların üretimini yapıyoruz burada. Meslek olarak aileden gelme bir meslek. Amcalarım, abilerim bu meslekte. İşte eski ustalarımız var. İşte buraya gelip sabahları biz mağazalara çalışıyoruz. Sarraf mağazalarına. Yani vitrin dediğimiz. Onlara çalışıyoruz. Onların siparişlerini yapıyoruz. Akıtmadır, frenk bağıdır, kordondur vesaire işleri. Yani burada sıfırdan. Yani eritiminden parlatmasına kadar.
Türkiye'de halk arasında genellikle yastık altı yatırımı veya hediye olarak talep edilmektedir.
Şu anda eskiden akıtma Urfa'ya özgü bir takıdır. Bu uzun zamandır hiç kendi şeyini kaybetmedi. Yani hep revaçta olan bir ürün, akıtma bilezik dediğimiz. Yani daha önce de Urfa'da satılıydı. Şimdi diğer illere bile buna rağbet ediyorlar.
Altın Türkiye'de 14 ayar bilezik, 18 ayar bilezik, 22 ayar bilezik ve diğer takı çeşitleri gibi işçilik gerektiren bir madendir.
Zor işler var. Kim işler var 100 gram çıkar. Kim işler var 200 çıkar. Bunu işin zorluğuna göre.
Peki bu kadar değerli bir madenin işçilik aşamalarında neler var? Gelin işin uzmanına beraber soralım.
Bize hurda altın gelir, eritiriz. Yapacağımız iş akıtmazsa akıtma kalıplarımız var. Onların Preste dökümünü, baskısını yaparız. İşte tel astar çekmesini yaparız. Yani bunları yaparız.
Nevşehir'de kendisini polis olarak tanıtan dolandırıcıları yakalamak için çalışma başlatan polis ekipleri 52 saatlik güvenlik kameralarından iz sürerek 3 dolandırıcıyı yakaladı.
Nevşehir'in 2000 Evler Mahallesi'nde ikamet eden Pakize G ve İlhan G isimli vatandaşlar kendisini polis olarak tanıtan kişilere 1000 euro, 14.600 dolar, 5 adet altın bilezik, 1 adet altın kolye, 2 adet altın yüzük, 28 adet Cumhuriyet altını ve 16 adet çeyrek altını teslim etti. Daha sonra dolandırıldıklarını anlayan aile polise şikayette bulundu. Nevşehir Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü Dolandırıcılık Büro Amirliği ekipleri 3 aylık fiziki ve teknik takip, istihbari çalışmalar, bankalarla yapılan yazışmalar ve toplam 52 saatlik kamera kaydının izlenmesi neticesinde olayın 4 şüpheli şahıs tarafından gerçekleştirildiğini tespit etti. Şahısların yakalanması için çalışma başlatan ekipler 3 şahsı Şanlıurfa ve Kahramanmaraş illerinde olduğunu tespit etti. Yapılan çalışmalar neticesinde 3 şüpheli Şanlıurfa ve Kahramanmaraş ilinde yapılan operasyon neticesinde yakalanarak gözaltına alındı. Ayrıca olayın diğer bir şüphelisinin de İstanbul ilinde başka bir suçtan cezaevinde tutuklu olduğu tespit edildi. Şahısların Nevşehir dışında toplam 9 adet benzer dolandırıcılık olaylarına karıştıkları, Nevşehir haricinde yaptıkları dolandırıcılık olaylarında vatandaşlara 12 milyon lira zarara uğrattıkları tespit edildi. Gözaltına alınan şüpheliler emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi.
Denizli'de kurulacak jeotermal tesis için yapılan sondaj çalışması sırasında meydana gelen patlamalar 10 gündür devam ediyor.
Denizli'de 9 gündür süren patlamaların ilki 29 Nisan Pazartesi günü saat 12 sıralarında Sarayköy ilçesi Yeni Babadağ Caddesi üzerinde meydana geldi. Bölgede kurulması planlanan jeotermal tesis için yapılan sondaj çalışmaları sırasında bir patlama gerçekleşti. Özel bir firma tarafından yürütülen sondaj çalışmaları esnasında 850 metre derinlikte hidrojen sülfür gazının patlamasıyla jeotermal su metrelerce yüksekliğe ulaştı. Devam eden patlamalar nedeniyle bölgede geniş çaplı önlem alınırken patlamalar sırasında Babadağ Karayolu'nda trafik akışı kontrollü olarak sağlandı.
Öte yandan yaralananın olmadığı olay sırasında sülfür gazı da çevreye yayıldı. İtfaiye ekipleri tarafından yapılan sülfür gazı ölçümlerinde yanma riski olmadığı öğrenilirken cadde üzerinde ulaşıma kapatıldı. Basınçlı jeotermal su ve gaz nedeniyle ekiplerin müdahale etmekte zorlandığı kuyu havadan görüntülendi. Devam eden patlamaların basıncın azalmasıyla sona ermesi beklendiği öğrenildi. Konuya ilişkin açıklamalarda bulunan jeoloji uzmanları patlamaların kendiliğinden sona ermesini beklemenin uzun sürebileceğini ifade etti. Uzmanlar metrelerce yüksekliğe ulaşan jeotermal suların kontrol altına alınması için ilave sondajla müdahale edilmesi önerisinde bulundu.
Brezilya'da sel felaketinde hayatını kaybedenlerin sayısı 100'e yükselirken 128 kişinin ise kayıp olduğu belirtildi.
Brezilya'nın güneyindeki Rio Grande do Sul eyaletinde şiddetli yağışların yol açtığı sel felaketinde can kaybı yükseldi. Rio Grande do Sul Sivil Savunması tarafından yapılan açıklamada sel felaketinde hayatını kaybedenlerin sayısının 100'e yükseldiği belirtilerek 128 kişinin ise kayıp olduğu aktarıldı.
İsveç vatandaşı Pelle kitap yazmak için uçakla gittiği Irak'tan bisikletiyle yola çıkarak bir ay sonra Diyarbakır'a vardı.
Ülkesinde futbol antrenörü olan 29 yaşındaki Fel Duveblade birkaç yıl önce Tayland, Sri Lanka ve Hindistan'a gitti. Duveblade, 5 yıl önce Hindistan'da Dublin'den Delhi'ye bisikletle giden bir adamla tanıştıktan sonra kendisine ilham verdiğini ve bunu bir gün kendi başına yapmak istediğine karar verdi. Duveblade, yazar olmak istediği için uçakla Irak'a gitti. Bir süre buraları gezen Duveblade, 8 Nisan'da bisikletle Irak'tan yola çıkarak bir ay sonra Diyarbakır'a geldi. Bisikletle yolculuğa devam eden Duveblade, Ağustos ayında evime bisikletle ulaşmayı hedefliyorum. Futbol antrenörüyüm ama yazar olmak istiyorum. Bu yüzden yolculuk hakkında yazıyorum ve daha sonra bir kitap yazacağım. Türkiye şu ana kadar iyi ama mesafeler uzun ve engebeli olduğu için zorlu. Bir hafta öncesine kadar Diyarbakır'ı bilmiyordum. Eski bir şehir. Gerçekten çok beğendim. Güzel ve rahat, dedi.
Türkiye şu ana kadar iyi ama mesafeler daha uzun ve engebeli olduğu için zorlu. Bir hafta öncesine kadar Diyarbakır'ı bilmiyordum. Eski şehri gerçekten çok beğendim, güzel ve rahat.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi zabıta ekipleri özel halk otobüslerine yönelik havalı korna denetimi yaptı.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi zabıta ekipleri gürültü kirliliğinin önüne geçmek için kente özel halk otobüslerine yönelik havalı korna denetimi yaptı. Denetimler sırasında halk otobüslerinde bulundurulması yasak olan havalı kornalara el konularak sürücüler hakkında yasal işlem yapıldı. Kent genelinde gürültü kirliliğinin önüne geçmek amacıyla Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Zabıta Daire Başkanlığı Trafik Zabıta ekipleri tarafından özel halk otobüslerine yönelik havalı korna denetimi gerçekleştirildi. Vatandaşların yoğun olarak kullandıkları duraklar ve toplama merkezlerinde önlem alan zabıta ekipleri otobüsleri durdurdu. Durdurulan otobüslerin alt kısmını kontrol eden zabıta ekipleri havalı kornaları bulunduğu yerden sökerek el koydu. Araçlarında havalı korna bulunan sürücüler hakkında yasal işlem başlatıldı. Zabıta ekipleri sürücülere havalı korna taktırmamaları yönünde uyarılarda bulundu.
BFZ Türk 15 bülteninden bugünlük bu kadar. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.